Merhaba Paris Saint Germain ailesi. Paris Saint Germain kaleci metodüsüne ait harika çalışmalar yapacağız. Evde kal, hareketsiz kalma. Haydi başlıyoruz. Paris Saint Germain Futbol Akademisi. Yapacağınız çalışmalardan önce göstereceğim ısınma hareketlerini muhakkak yapmalısınız. Her göstereceğim hareketi minimum 20 saniye yapmalısınız. Başlıyoruz. Dizler önde. 20 saniye. Dizler arkada. 20 saniye. Kayma adımı. Geri geri. 20 saniye. Yandayız. 20 saniye. Yukarıdayız. 20 saniye. Artırıyoruz. Küçük. Arttırıyoruz. Bütün. 20 saniye. Ayak içi. Dönüş solla. 20 saniye. İçteyiz. Dıştayız. 20 saniye. Bu hareketleri yaptıktan sonra çalışmalara hazır bir şekilde başlamış oluyoruz. Bugünkü çalışmamız W tutuş ve kayma adımları. 2 set ve 10 tekrardan çalışmamızı sonlandıracağız. Kayıcı duruş ile başlıyoruz. Hazır. Hop. Mümkün olduğunca seri ve hızlı şekilde çalışmamızı tamamlıyoruz. Çalışmalarımız bittikten sonra antrenmanımızı muhakkak soğuma antrenmanıyla bitiriyoruz. Yani stretching yapıyoruz. 15 saniye kalıyoruz. Sağ tarafımıza gidiyoruz. 15 saniye kalıyoruz. Sol tarafımıza gidiyoruz. 15 saniye kalıyoruz. Çalışmalarda çalışan her kas grubunu muhakkak açıp gelmemiz gerekiyor. 15 saniye kalıyoruz. Sol ayak, vücut dik, dengede ve karşıyı görecek şekilde göğsümüz önde. Bırakıyoruz. Önde, parmak ucu yerde. 15 saniye, diğer ayak. kasığımıza gidiyoruz. Sağ kasık. Toparlan. Sol kasık. Toparlan. Dizlerimizi bükmeden gidebildiğimiz kadar gidip hamstring kas grubunu açıyoruz. Tekrar ayağımızın içine dizlerimizi bükmeden gidebildiğimiz kadar Gidiyoruz. Değiştir. Ayağımızı açarak kasıklarımızı bir sonraki antrenman için hazır hale getiriyoruz. Değiştik. Bu hareketler her biri 15 saniye olarak yapılacak. Ve son olarak her antrenmanımızı nasıl bitiriyoruz? E i̇şte size Paris